E, bu arada konuğumuzu bir görelim. Sayın İzzettin Çopur'u. E, manzara değişmiş değil mi? Savaşa geçiyoruz deyince. E, evet. Buyurunuz, sizde kalmıştık. Şapkanızla birlikte. Buyurun Sayın Çopur.
Ee, Kıbrıs'ta E O K'cı Niko Sampson'un on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört darbesi ve Türkiye'nin Kıbrıs'a müdahale kararı. Birinci Kıbrıs Barış Harekatı özeti, İkinci Kıbrıs Barış Harekatı özeti, Ankara Etimesgut'tan Kıbrıs'a intikal eden benim de tank bölük komutanları gösteri ve tatbikat alayının Magosa'yı ele geçirmesi, Kıbrıs Barış Harekatı'nın askeri ve siyasi sonuçları olarak ana madde başlıkları altında ifade etmek isterim müsaade ederseniz.
Buyurunuz.
bin dokuz yüz yetmiş dört birinci ve ikinci Kıbrıs Barış Harekatı'nı kısaca açıkladıktan sonra Ankara Etimesgut'tan demiryolu ve karayoluyla Kıbrıs'a intikal eden ve Magosa'yı ele geçiren gösteri ve tatbikat alayının, zırhlı alayın taarruz harekatını harita ve krokileri ifade etmeyle çalışacağım. Birinci Kıbrıs Barış Harekatı, Yunan hükümetince görevlendirilen Türk düşmanı E O K'cı Niko Sampson liderliğindeki Rum Milli Muhafız askerlerince Kıbrıs'ı Yunanistan'a ilhak yani enosis etmek için Cumhurbaşkanı Makarios'a karşı on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört günü bir darbe düzenlenmiştir. Bunun üzerine Türk hükümeti Kıbrıs'ı, Kıbrıs soydaşlarımızın mal ve can güvenliğini sağlamak amacıyla Kıbrıs'a çıkarma harekatına karar vermiştir. yirmi Temmuz yetmiş dört Cumartesi günü saat sıfır sekiz kırk yediden itibaren Yarbay Albay Neşet İkiz komutasındaki Amfibi Deniz Piyade Alayı çıkarma plajı bölgesindeki yakın emniyetini sağlamak ve kıyı başını tutmak amacıyla Ertuğrul gemisine inerek evet
Şu anda bizim şu anda gördüğümüz İstanbul'daki konuğumuzdan söz ediyorsunuz.
evet evet ondan söz ediyorum.
Neşet İkiz'den, evet.
Kıbrıs adasına Piladeni plajına veya Yavuz Sokullu plajına ilk dalga olarak ayak basmıştır. Aynı gün saat dokuz onda sahil gerisindeki bir binaya ilk defa Türk bayrağı çekilmiştir. yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört günü sabahı Tuğgeneral Süleyman Tuncer komutasındaki Işık gelmiyor galiba. Komutasındaki e, müsaade ederseniz
Kalk, e, e, şeyiniz var, yaka mikrofonunuzun kablosundan kalkamıyorsunuz evet. Galiba. Onu sonra ayarlarlarsa. Arkadaşlar değiştirebilir e, görüntüleri. Siz anlatın.
Süleyman Tuncer komutasındaki Çakmak Amfibi Özel Görev Kuvvet Komutanı'na ait çıkarma e, birlikleri Girne'nin batısındaki, yok yukarıdaki haritaya devam ediyoruz. Girne'nin batısındaki Pladini Yavuz plajına çıkmaya başlamışlardır. Orada gösterebiliriz.
İşte kalkamıyorsunuz ya, kablonuz var. Evet. Kalkabilir mi biraz? İzin verir mi kablo? Arkadaşlar baksın ona. Evet, o işarette gösterebiliyorsunuz öyle. E, anlaşılıyor zaten, çok ayrıntıya da gerek olmayabilir bu bölümde.
Evet. Haritada olduğu gibi e, Çakmak Amfibi Görev Kuvvet Komutanlığı da ait çıkarma birlikleri Girne'nin batısında, şurada batısında e, Pladini Yavuz çıkmaya başlamışlardı. yirmi Temmuz günü saat onda on sıralarında Albay İbrahim Karaoğlan oğlu emrindeki ellinci Piyade Alayı Muharebe Grubu ile Kıbrıs Adası'na ikinci dalgalar çıkmaya başlamışlardır. yirmi Temmuz sabahı Tuğgeneral Sabri Evren komutasındaki Kayseri Hava İndirme Tugayı e, paraşütle Dik, Dikoma'ya atla, bölgesine atlamışlardır. Şurada. Tuğgeneral Sabri Demirbağ komutasındaki Bolu Komando Tugayı ise Pınarbaşı, Kırnı bölgesine helikopterle indirme harekatı icra etmiştir. Komodor Deniz Kurmay Albay İrfan Tınaz komutasındaki Çakmak, Kocatepe, Tınaztepe, Adatepe muhripleri de Girne sahillerine intikal etmiş.
Onları gösterebiliyor muyuz bu haritada? Evet, Adatepe.
Evet. Sahillerine intikal etmiş, verilen hedefleri imha etmeye başlamışlardır. Cebre ve ikinci İnönü
Aff- affedersiniz, oralarda ne hedefleri var? Mesela denizden çıkarma yapıyoruz. Tam o sahile bizim askerlerimiz çıktığı zaman karşısında Rum, Rumlar mı var, Yunan askerleri mi var?
Rum ve Yunan askerleri var.
Ve e, e, müştereken e, var. E, fakat e, şu anda etkili bir durumda değiller yani e, tam anlamıyla.
Peki şimdi izleyiciler sorabilir.
Bir mukavemet,
Bizim orada askerimiz yok muydu? Ya da Kıbrıslı soydaşlarımızın T M T dışında askeri yok muydu?
evet.
Orada o sırada bir e, ortadan daha sonra ortadan kalkmış olan bir ortak Kıbrıs Cumhuriyeti mi vardı? Ortak güvenlik güçleri mi vardı da bizi, bizi korumuyordu bunlar?
Tabii
Biz kime karşı oraya asker çıkarıyoruz, havadan e, paraşüt indiriyoruz?
tabii e, Genelkurmay'ın verdiği plan projeye göre bu e, e, uygulanıyor.
Tabii tabii tamam, o, orası tamam. Onu sormuyorum.
E, evet.
Şimdi o sahillerde Yunan askerleri mi var? Bizim yurttaşlarımıza eziyet ediyor. Biz oraya çıkıyoruz da karşımıza çatışmaya gireceğimiz Yunanlar gemilerle mi geliyor? Kıbrıs'ta olan Yunanlar mı bunlar? Onu da anlatırsanız.
Evet. Yani e, bu çıkarma harekatında e, bir mukavemette karşılaşılıyor ama bizim Türk birlikleri bu mukavemetleri bertaraf etmeyi başarıyorlar.
Kim bunlar? Bir, Türk birliklerine direnen mukavemet asker mi bunlar?
Rum, Rum ve Yunan, e, evet, mücahitleri. Türk ve Yunan mücahitleriyle e, e, karşılıklı olarak e, müsaademeden sonra bu bölgeyi ele geçirmiş oluyorlar.
Mücahitler, evet.
Tuğgeneral Sabri Demirbağ komutasındaki Bolu Komando Tugayı ise Pınarbaşı Kırnı bölgesine helikopterle indirme harekatı yapmıştır şurada. Kom, e, Komodor Deniz Kurmay Albay İrfan Tınaz komutasındaki biraz evvel söylediğim Çakmak, Kocatepe, Tınaz, Adatepe muhripleri de Girne sahillerine intikal etmiş.
Söyledim.
Şunlar.
Şu üçü.
Evet, üçü ve verilen hedefleri imha etmeye başlamışlardır.
A, orada üç tane o siyah gözüken gemiler, e, Tınaztepe, Kocatepe ve Adatepe savaş gemilerimiz, muhriplerimiz.
Evet, şunlar. Ee, Adatepe, evet. Savaş gemilerimiz, evet. yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört günü otuz dokuzuncu Piyade Tümeni Tümgeneral Bedrettin Demirel komutasındaki Pladin e, komutasındaki birlik Pladin'in plajına çıkmış. Girne, e, haritada pek net göstermiyor burada.
Yaklaşık olarak gösterdi, evet. Evet.
Girne, e, e, Lefkoşe yolunu intikale başlamıştır. Birinci Kıbrıs Barış Harekatı ile birlikte Türk Silahlı Kuvvetleri Lapta, genel olarak gösteriyorum. Lapta, Akçiçek, Şirinevler, e, Taşkent, e, Çat, e, Çatalköy, e, şu hatta kadar şurada bir cep şeklinde bölgeyi ele geçirmişlerdir. Ve e, kıyı başı elde etmeyi başarmışlardır. Kabaca İkinci Kıbrıs Barış Harekatı ile birlikte on dört Ağustos yetmiş dört günü yir...
Bir saniye Sayın Çopur. Şimdi birinci harekatı siz çıkarmayı anlattınız, evet.
evet, bu bölge şurası, evet, şu bölge ele geçirilmiş oldu.
Ne oldu orada? Çıkarma yaptı bizim denizciler ve havacılar paraşütle.
Evet, evet.
Ne oldu orada? Çatışma oldu. Başka?
Burada şu bölge ele geçirilmiş oldu.
O bölgenin önemi ne? Yani biz kendimize ayak, ayak, ayak basacak bir yer mi ediniyoruz askerimize?
Bir cep şeklinde, evet, yani müteakip harekat için burası bir e, güvenlik bölgesi oluşturulmuş oldu.
Ha, bir güvenlik bölgesi gibi. Evet. Peki o sırada Yunanlar, Rumlar, Türk soydaşlarımıza ya sizin askerleriniz geliyor Türkiye'den, siz görürsünüz diye eziyet etmeye devam ediyor mu? Yoksa artık eziyet, işkence, işte kanlı Noel'de olan,
Tabii gelince kaçıyorlar, e, yani e, yakaladıkları Türkleri e, imha etmeye çalışıyorlar ve e, geriye güneye doğru kaçmaya çalışıyorlar. Türk askerinin bu gücünü gördükten sonra orada,
bizim o sırada ne kadar nüfusumuz var, Rumların ne kadar nüfusu var? Kocaman bir ada bu.
evet,
Hem bize yetecek, hem Rumlara yetecek kadar bir ada, başkalarına da yetecek kadar bir ada ama az sonra konuşacağız.
fakat evet, hareket, tamam,
Siz şimdi harekat biçimini anlatıyorsunuz. Bunun stratejisini, coğrafyasını hep konuşacağız.
evet. İkinci Kıbrıs Barış Harekatı bir özet olarak e, ifade ediyorum. yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte yapılan birinci Cenevre görüşmeleriyle sekiz Ağustos yetmiş dörtte yapılan ikinci Cenevre görüşmelerinin bir sonuç alınamayınca
Biz ne görüşüyoruz Cenevre'de?
e, evet, evet.
Türklere eziyet etmeyini mi görüşüyoruz?
Bu arada Murat Ağa ve Sandallar katliamı olunca şu bölgede e, Türk Silahlı Kuvvetlerine ait birlikler on dört Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dört günü sabahı sıfır altıdan itibaren bulundu.
İki,